Ne çıksın? <laughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yine dükkana girdiğimizde bizi çok harika şeyler karşılıyor. Gördüğünüz gibi 1000 mücevher artı efsanevi star yolu hediyesi.
Hasbinallah. Başımı boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Arkadaşlar bugün bu 1000 mücevheri alacağım ve efsanevi açacağım ama 1000 mücevherle birlikte burada gördüğünüz gibi Colt ve Poco kostümlerinin şeyleri var arkadaşlar. Bunları alacağım ve yan hesaplara da aynı şekilde açacağım arkadaşlar. Hadi önce bir 1000 mücevherimizi alalım. Ama lütfen emeğe karşılık olarak bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, bir de bu videoya bir 10-15 like atarsanız çok iyi olur arkadaşlar. Bir de bildirimlerin tümünü açmayı unutmayınız. Hadi efsanevi star yolu hediyemizi açalım. Haydi bismillah diyorum. Ne çıkıyor? Yıldız gücü çıkıyor. Ya bir açıdan güzel şey yıldız gücü çıkması, çünkü hesabı maxlıyorsun sonuçta. Bunlar güzel şeyler. Buraya geri geleceğim ama ondan önce bir yan hesaplarımıza geçelim ve diğer hesaplarımıza da aynı şekilde açalım. Arkadan kedi miyavlıyor şu an. <laughs> Tam böyle odaklanamıyorum ama buraya da bir efsanevi vermesi gerekiyor değil mi?
Oğlum dünyanın en güzel şeyi uyku lan. Keşke hepimiz uyusak ya.
Bir şey diyeceğim. Niye vermemiş olabilirsin efsaneviyi buraya? Oraya verdiğinde burada ne değişti? Çok merak ettim. Sıkıntı ne buradaki? Harbiden niye buraya vermiyorsun? Bir dakika arkadaşlar. Bir sonraki hesabımıza geçelim. Belki orada vermiştir. Evet tamam, videoyu durdurduğumda daha yeni geldi. Hadi star yolumuzu açalım. Ender. Efsanevi buradadır büyük ihtimalle. Aynen öyle. Burada 7900'lerde falan mücevherimiz var. Vay be, bayağı birikmiş. Burada da dilediğimizi açabiliyoruz. Bu harika bir şey. Ama önce bir şuradan bir efsaneviyi açalım bir. Lütfen bu hesaba da güzel bir şey bekliyorum. Bu hesap benim ilk kurduğum hesaplardan birisi ama zamanında çalındığı için çok fazla hesaba şey yapmadım. Önem vermedim. Oyuncu Adring hesabını açmıştım. Eskiden Azrail olan, tabi ilk videoyu izleyenler, kanalın ilk videolarını izleyenler bilir. Hadi açalım. Hiper şarj. Buraya karakter çıkmasını beklerdim.
Yumuşak G yumuşak.
Buradan bir kostüm alacak olursak ikisini de alırım. İkisini de alırım. Hiç acımam. İkisini de alırım. Devam et.
Al gitsin, hiç önemli değil. Ama önce bir şu Poco ile bir maç atayım. Bakalım nasıl bir kostümmüş. Poco arkadaşlar, maça girdik. Bakalım bizi ne karşılayacak. Vuruş animasyonları böyle. Ultisini merak ediyorum. Şöyle. Aslında benim bunlara can vermem lazım. Şöyle. Üstümüze atlayacak Mortis. Onu bildiğim için. Evet. Kötü bir maçtı, evet. Ulti de böyle. Ben açık konuşmam gerekirse çok fazla sevdiğim kostüm değil. Ama golü atalım. Olmadı. Spike öldürdüm ama golü atamadım. Nasıl atamam? Büyük ihtimalle Colt'a kostüm alırım ya. Aynen, bir fullleyelim bence Colt kostümlerini. Ama diğer hesaba da bir efsanevi star yolu hediyemizi açalım önce. At pası. Gel benle. Ama ben arkadan sana can verecektim. Sen gole doğru gidecektin. Şimdi Mortis gole gidiyor. Ne yapacağız? Evet. Yapacak bir şey yok. Bir yan hesabımıza girelim bakalım. Aa dur. Star yolu sandım ama Star yolu değilmiş. Yan hesaba geçelim hadi. Evet arkadaşlar, hesaba geçtiğimizde böyle mücevher diyorummuşum. 1000 mücevherimizi alıyoruz. 3700'lerde bir şey. Aslında burada da bunu falan alabilirim. 7 taş fazla verirsin. Sonuçta çok fazla bir şey vermiyorsun ama burada da sanki Colt kostümüm vardı. Aynen. Aynen varmış. İyi. Ama bir 1000 mücevherimizi aldık. Efsanevimizi açalım bir artık, değil mi? Bana aç diyor, beni aç diyor. Karakter vereceğim diyor sana. Hadi bismillah diyorum. Bak ikidir hiper veriyorsun. Yemin ediyorum çok çabudun. Geçen videoda da hiper şans vermiştin. Niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Hadi bir ana hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, artık karar verme zamanı geldi ve benim burada karar verip artık... Aa, diğer hesaplarda paralı olan burada şey olarak gelmiş. Şey neydi ismi? Taşla beraber gelmiş arkadaşlar. Bunda belki başka bir videoda eğer ki isterseniz alırım arkadaşlar bunda. Oynarız. Güzel kostümdür. Kasarız bro'muzu da. Önceden bir kupa yaptık zaten ve 4000 mücevhere alıyoruz.
Ve evet, istediğim kostümlerden biri miydi? Yani bir deneyelim ya. Colt kostümlerim galiba fullenmesine az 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 bir şey kaldı. Bir bu kaldı. Bak koltuğu fullerim. Koltuğu fullerim. Bu arada harbiden koltuğu fullerim. Hatta fullleyelim ya. Ne olacak ya? Fullleyelim. Bu kadar taşı boş yere biriktirmiyoruz ya. Full oğlu full olsun. Hadi. Evet. Fullledik. Fullledik. <laughs> Fullledik. Ama bunlar nereden çıktı? Bunlar da vardı, doğru. Taşım yetmiyor. Biriktirir alırız. No problem. Ama çok güzeller. Özellikle bu çok gözüme sindi. Hadi bir biz şu kostümü deneyelim. Sonra diğerlerini de teker teker deneriz. Arkadaşlar ben Colt'u severim normalde. Hatta oyuna ilk başladığım zamanlarda Haydut Colt'u Colt olarak, Colt değil de bir başka karakter olarak zanneder ve onu çok isterdim. Ama sonradan kostüm olduğunu anladım. Evet. Çok büyük bir seviye atlayış oldu. Kostüm olduğunu anlamam. İşte aldık, oynadık. Colt'u çok severim. Colt'la oynamayı severim. Vuruşları olsun, ultileri olsun. Ama eskisi kadar oynamadığım için pro değilim. Değilim. Evet. Ama sana da ölecek kadar bir noob değilim. Ah, vuramadın. Vuramadın. Vuramazsın da. Şöyle şöyle gel şöyle bir. Seni şöyle bir sıkıştıralım. Ulti atarsa kaçtık ultisinden ve öldürdük.
Rahat. Bide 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 bigre bigre bigre. Hat hat hat.
Vuruşları adı üstünde muz Colt muydu? Muz atıyor. Şöyle ultisi de güzel. Ultisi de çok güzel. Kaçtı, tamam. Oynamayı bilen bir arkadaşımıza denk geldik. Ultisi de zaten az önce attığım gibi. Ama internetimin dolmasını istemem. Evet, ölmeyelim. Sağlam hasar veriyormuş bu arada. Mortis de geliyor. Mortis sıkıntı ama ben de 5 yüküm. Yükümün avantajına sığınıyorum. Evet, aks bastık. Buradan gider mi? Beni çok sıkıştırdı burada.
Buradan çıkabilirsem çok iyi olur. Mortis burada. Mortis'e şöyle vuralım. Dönüyorum. Tim olmaya çalışıyorum ama olmak istemiyorlar. Alan geldi. Ay. Sağlam vurdu. Tamam, ben çıktım, ben öldüm. <laughs> Yapacak bir şey yoktu. Güzel maçtı ya. Yapacak fazla bir şeyim yoktu yani. Ender. Ender. Evet. Bunu da aldık. Müthiş. Hadi bir son kostümümüzü deneyelim. Şöyle bunu bir yalnız bırakalım. Şöyle, hayır. Kabul ediyorum. Az önceki tur benim botluğumdu ama öyle bir şey tekrar yaşanmayacak. Burada her ne kadar baz olsa da baz ulti kasabilir ama şöyle aksa niye bastım ben mesela? Bunun bir açıklaması olacak mı? Şöyle geliyorum. Şöyle birazcık vurmayı becerdik. Vuruşları böyle arkadaşlar. Şöyle aksatsa var ya öleceğiz, biliyor musun? Kontrol etmeden geçiyoruz. Şunda Mortis yapma. Ultisini gördünüz. Ağır çekimde gösteririm, daha fazlası olmaz benden arkadaşlar. Böyle de eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimlerin tümünü açmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.